Evet değerli izleyicilerimiz, bugün İskilip Kardeşler Ekmek ve Pide Fırını'na gecenin saat dördü şu an ee, ve Fatih Akkoca kardeşimizle beraberiz. Fatih Bey merhabalar.
Merhaba abicim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Şükür abicim.
Ee, üretimimiz ne aşamada bugün?
Üretimimiz tam kapasite iki katı üretim yapacağız Allah nasip ederse.
Yani kimse ekmekte mağdur olmasın diyorsunuz.
Ekmekten mağdur olmasın derken abi biz günlük üretimimizin iki katı üretiyoruz. Ee, kapalı da olduğumuz için normal müşterimiz iki katı ekmek alıyor.
İki katı.
Dışarıdan gelen vatandaş da zaten elimizden geldiğince onlara da vermeye çalışıyoruz.
Anladım. Bayramda şimdi genel anlamda hani İskilip halkımız artık biliyor da, yani fırınlarımız dışarıdan gelen genelde e, hemşerilerimiz genelde işte fırınların kapalı olmasından dolayı dert yanıyorlar. Bu konuyla ilgili bir açıklama var mı acaba?
Abi şimdi ben Arife günü yirmi dört saat çalışıyorum. Normalde on iki saat çalışıyoruz. Yani tam kapasite yirmi dört saat çalışıyoruz. E yirmi dört saatte dinlensek zaten biz yine izin yapmamış oluyoruz. Yani bayramda bile izin yapmadan çalışmış oluyoruz. Sadece bir gün kapalı oluyor bayram günü. O da yirmi dört saat çalışıyoruz zaten.
Yani bu konuyu e, tabii kişiler bilmedikleri için bazen haksız e, bir yorumlarda oluyor.
Yani abi şimdi kurban kesip akşama kadar, yani öğlene kadar kurbanla uğraşıyorsun. E yani bu şimdi akşam da gelip burayı açması insana ağır geliyor. Yani işçisi olan arkadaşlarımız da var. Biz kendimiz çalışıyoruz, geliriz. Ama diğer arkadaşlar işçiler gelmiyor, açamıyor vesaire. Yani bunlar da sıkıntıya düşüyor.
Sizin en büyük avantajınız zannedersem hep kardeş olarak.
Aynen abi.
Kaç kişi e, şu an çalışıyorsunuz fırında?
yedi kişiyiz abi şu anda aynen.
Yedi kişisiniz. Anladım. Yedi kişinin yedisi de kardeşiniz değildir herhalde.
Yok.
Kaç kardeşsiniz siz?
Biz dört kardeşiz.
Dört kardeşsiniz.
Dört kardeş de çalışıyoruz burada. Yani şu anda üç tane de arkadaşımız var bizde çalışan.
Evet. Anladım. Fırındaki görev ne sizin peki?
Ben hamurkar ve yardımcıyım. Abimle sırayla değişiyoruz yani.
He, yerine göre değişiyor diyorsun.
Aynen.
Anladım. Peki e, bayram için mesela ki bugün e, gecenin saat dördü ne kadar ekmek üretebildik şu ana kadar?
Şu ana kadar iki bin ekmeğimiz çıktı. üç bininci ekmeği atacağız yani.
Maşallah. Tüketebilir miyiz bu ekmeği?
Bu ekmek salat olmaz abi.
Öyle mi?
İnan yani ürettiğimiz ekmeğin aynısını Çorum'dan temin etsek yine satılır.
Bir de ben şunu sormak istiyorum.
Ama rağbet görmüyor onlar.
Yani İskilip ekmeğinin bir lezzet farkı var. Bu e, lezzeti nereden alıyor?
Abi el işçiliği tamamıyla, yani üretim aşaması çok uzun olduğundan. Atıyorum üç çuval hamura biz kırdığımız maya üç veya dört maya en fazla. Ama adam fabrikada bunu on tane maya atıyor. on maya attığı için de adam bir saatte üç bin ekmeği yapıyor. Ama biz üç bin ekmeği yapmak için e, sadece iki buçuk saatte fırında pişiriyoruz. üç saatte.
Adam bizden iki saat önde yani.
Fırının da burada bir e, farklılığı var mı peki yani?
Tabii ki abi biz kara fırın kullanıyoruz. Bir saat yanma süresi var bunun. Pişirme süresi düşüyor ama borulu fırın veya elektrikli fırın aynı ısıda duruyor sürekli. Biz iki yüz otuz atıyoruz şu anda mesela yüz seksene kadar düşüyor. Ama adam iki yüz yirmide sürekli ekmeği atıyor, çıkartıyor. Ayrıyetten robot vuruyor. Adam çatır çatır ekmek üretiyor yani. Ama bizde o yok.
Hmm. Anladım.
Yani burada da rağbet görmüyor. Çorum'dan getiriyoruz. Daha önceki yani önceki dönemlerde ben Çorum'dan iki bin ekmek getirdim. Adam bu ekmeği alıyor. En son o ekmek satılıyor. Ayrıyetten getirdiğim ekmeğin beş yüz tanesi de artıyor yani.
Anladım. Yani bizim
Alan yok yani abi. Ha ben bununla kâr marjı gözlemiyorum zaten. Çorum'da ekmek zaten e, arkadaşlar arıyoruz. Yardımcı oluyor, indirimli veriyor.
anladım.
Yani bizim karımız da olmuyor, zararımız da olmuyor işin açıkçası. Millet mağdur kalmasın diyoruz ama almıyorlar abi ekmeği. Fabrika ekmeği olduğu için adam bu ekmekten Ankara'da da bayağı diyor.
Evet.
Ben bu ekmeği niye alayım? O zaman oradan gelirken alırdım diyor. Bana iskilip ekmeği vereceksin diyor. Yani burada
Bazen şahit oluyoruz yani İskilip'ten gidenler de mesela ki bu ekmeği götürüyorlar Ankara'ya, İstanbul'a, yani e, şey dışına da gidiyor.
yani.
E, ezanımız da okundu. <laughs>
Evet.
E, bir de Fatih Bey, e, İskilip'te ben şunu görüyorum. Fırıncılarda mükemmel bir rekabet var.
Evet abi.
Yani bu iş sizi nasıl e, tatmin ediyor peki?
Abi şimdi bizim fiyatlarımız yani Türkiye geneline bakıldığı zaman halk ekmekle aynı fiyatlara satıyoruz neredeyse yani. Dışarıdan gelen vatandaşımız bile, Ankara'dan gelen vatandaşlar bile diyor burada ekmek çok ucuz diyor. Yani insanlar bile şaşırıyor artık yani ekmeğin ucuz olmasına. Ee, bu da nüfus olayının az olmasından kaynaklanıyor benim görüşüm abi. Fırın sayısı çok geliyor. Nüfus azalıyor abi. Her geçen gün iskilip göç veriyor yani sonuçta.
Yani rekabet zannedersem fırıncıların birbirini yemesiyle gidiyor zannedersem.
Aynen abi.
Ki e, siz burada e, konuşmanıza göre kardeş olarak e, işletiyorsunuz.
Aynen.
Diğer iş- işletmecilerin de böyle bir olanağı yok biliyorum ben İskilip'te. Onlar için zannedersem biraz daha bu rekabet zor olur.
Yok. Ya abi zor olur. Ayrıyeten kirası var. Benden fazla yani işçiliği fazla olur. Yani ne bileyim. Sıkıntı. Bizim açımızdan da büyük sıkıntı. Onlar için de. Yani biz tüm arkadaşların para kazanmasını yani şey diyoruz. Kendimiz de yani biz üç kardeşiz sonuçta. Herkes bu işi bir işi para için yapar yani sonuçta. Yani evine ekmek götürmek için. Biz kimsenin rızkıyla oynamak istemiyoruz. Ama birkaç arkadaş ucuz satıyor. Bizim Ulaştepe mahallesi yani aşırı bir lüks kesim olmadığı için ucuz ver abi diyor. E adam aşağıdan ekmeği alıyor, buradan geçiyor.
Tanıdığımız adam ekmeği saklayarak geçiyor yani bize utancından mı ayıp olur mu diye artık. E biz de düşürmek zorunda kalıyor. Ben diğer fırıncı arkadaşlarıma da diyorum herkes tek fiyatla satsın. Ben satarsam bana konuşmaya hakları var. Ama ben düşürünce diyorlar ki herkes Ulaştepe rekabet yapıyor. Onların yüzünden ekmek yukarı çıkmıyor.
Yani burada bir kişi tetikleyici, herkes o segmente düşüyor diyorsunuz tekrardan.
Aynen abi. Düşüyor abi.
O zaman fırıncılarda bir dayanışma pek yok İskilip'te.
Yok abi şimdi herkes ayrı bir
Hava diyorsun.
hava abi. Herkes yani bana bir şey olmaz gibisine yapıyor ama dönüp bakıldığı zaman hepsi de normale çalışıyor.
Elimiz hamur karnımız aç mı oluyor burada?
Abi şimdi karnımız aç derken illaki yani kazanamıyor yani yalan konuşmaya gerek yok. Ha, işçisi bile asgari ücrete çalışıyor. Ha, bir fırın işçisi on iki saat çalışıp asgari ücrete çalışıyorsa yani tazminatı da yok bu işin. Adam tazminat da vermiyor. E, fırıncı işçisi de mağdur, fırıncısı da mağdur.
Anladım.
Herkes mağdur bu konu hakkında abi.
Anladım.
Yani geleceği de yok zaten bu mesleğin. Gençler bile yani rağbet etmiyor abi şey.
Peki normal günlerde ekmek e, üretimimiz e, kaç adet oluyor? Yani bu tamam e, bayram arifesindeyiz şu an. E,
Abi iki bin beş yüzden aşağı düşürmemeye özen gösteriyoruz ama kışın aşırı bir düşüş oluyor yani.
yani mevsime göre değişiyor o zaman.
Mevsime göre çok değişiyor abi. Yazın iş iyi oluyor İskilip'te. Dışarıdan gelen oluyor ama kışın çok yani sat, ekmek satışı çok zorlanıyor hep tüm fırıncılar.
E, Fatih Bey kaç senedir bu mesleği icra ediyorsunuz?
Abi ben abimin sayesinde başladım. Abim iki bin yedi yılından beri bu işin içinde. Ben de iki bin askerden gelince onun sayesiyle yani iki bin on üç yılından beri on iki, iki bin on iki, iki bin on üç yılından beri devam ediyorum.
Bayağı Arkada gelen bir veliahtlarımız var mı acaba? Fırına yani heveslenen e, çocuklarımız falan.
Yok abi, ben kendi bir tane oğlum var. İnan bu işe alıştırmam. Yaptırmam, yapmasını da istemem yani.
Okuyabilirse okutacaksınız, okuyamazsa fark etmez.
Okumazsa başka sektörlere evet.
O zaman bizim yanımıza verin onu.
İnşallah abi. <laughs>
Peki e, buradan izleyicilerimize söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Ee, tüm herkesin bayramını kutlarım. Mutlu bayramlar dilerim.
Teşekkür ederim. Evet değerli izleyicilerimiz, e, Kardeşler Ekmek Pide Fırını e, sizler için ziyarette bulunduk. Ve e, bayram arifesinde de bir röportaj yapalım dedik. Umarım beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın.